Merhabalar değerli üreticiler. Ben veteriner hekim Ramazan Emre Atalay. Hayvancılığın Perde Arkası programında bugün Eskişehir'deyiz. Bölgenin ve Türkiye'nin önde gelen işletmelerinden olan danışmanlığını yaptığımız Ersan Grup Hayvancılık'tayız. üç yüz dönümün içinde kurulduğu bu işletmede üç bin yüze yakın hayvan bulunmakta. Günde bin ineğin sağıldığı ve yaklaşık otuz yedi ton sütün üretildiği bu işletmede bir yılda bin yüz elliye yakın buzağı doğmakta. Sizlerin de tahmin edeceği gibi bu kadar yoğun bir hayvanın olduğu işletmede koruyucu hekimlik önlemleri ve aşılama protokolleri önem kazanmakta. Şu an yanımda çiftliğin sorumlu veteriner hekimi Sabri Bey var. Sabri'cim, öncelikle bizleri ağırladığın için teşekkür ederim.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Senden hızlıca kendini tanıtmanı ve işletmeden bahsetmeni isteyeceğiz.
Tabii ki. Ben Sabri Tokmak, Eskişehir Ersan Grup ve Hayvancılığın veteriner hekimiyim. İşletmemizde şu an için altmış beş adet personel bulunmakta.
Bunun kaç tanesi sağlık personeli Sabri?
Bunların on tanesi sağlık personeli, veteriner hekim ve veteriner sağlık tekniklerinden oluşuyor.
Yani veteriner hekim ve veteriner sağlık teknikeri. Programın başında şöyle bir şeyden bahsettik. Bir yılda bin yüz elliye yakın buzağının doğduğunu, bu da ortalama günde üç buzağı olarak ortaya çıkıyor.
Evet.
Ersan Grup'ta bir buzağı doğduğu anda nasıl bir serüvenle başlıyor ve devam ediyor? Bunu bize anlatabilir misin?
Bir buzağı doğduktan sonra e, annesinin kurulamasını belli bir beş on dakika bekledikten sonra buzağı kendi ayrı kulübesine alıp, kulübesine almadan önce e, buzağının göbek kordonu bakımı temizliği için, dezenfeksiyonu için iyotlu solüsyonumuzla,
Yani bir iyotlu solüsyonun var. Göbek kordonun içine o iyotlu solüsyonu ekliyorsun ve kenarını bildiğim kadarıyla mavi sprey dediğimiz antibiyotik spreyle,
evet, kenarını yetiştirici, yetiştiricilerimizin bildiği mavi sprey dediği antibiyotikli spreyle göbek kordonun temizliğini sağladıktan sonra buzağıya kulübeye alıp buzağının e, septiserum dediğimiz yetiştiricilerin e, septisemi aşısı olarak söylediği
mavi sprey dedi, kulübeye alıyorsun. Septisemi aşısı veya septiserumu dediği o küçük bir hayvanlık olan ürünü hayvana uyguluyorsun.
ürünü, evet. Bununla birlikte buzağlarımıza septiserum aşısının yanında vitamin E, selenyum içeren preparatımızı uyguluyoruz.
Yani yeldif uyguluyorsun.
Yani Yeldif uyguluyoruz.
Tamam, şimdi bir on dakikalık serüveni bu şekilde yorumluyorsun. Peki hayvana ilk ağız sütünü nasıl veriyoruz ve ne şekilde veriyoruz Sabri?
Buzağımıza ilk ağız sütünü şu şekilde veriyoruz. E, buzağı e, annesi doğurduktan sonra annesini kolostrum, yani ilk ağız sütünü sağmak için e, sağmaneye alıp ineğin sütünü sağıyoruz, kolostrumunu.
Sağmaneye alıyorsun.
Bu sağdığımız sütün bir x dediğimiz yoğunluğunu, yoğunluk derecesine bakıyoruz.
Yoğunluk derecesine bakıyorsun.
Bu değer yirmi beş bir x değerinin üzerinde ise biz buzağıya annesinin sütünü veriyoruz.
Tamam. Yani sen ilk önce şunu yapıyorsun.
Bir ağız sütü dediğimiz kolostrumun yoğunluğunu bir cihazda ölçüyorsun. Bu üreticilerimizin bildiği refraktometre var.
Evet.
Teleskop gibi olan bir cihaz.
Evet.
Siz buna benzer bir cihaz kullanıyorsun.
Evet.
Yoğunluğu yirmi beşin üzerinde olan ağız sütünü buzağıya veriyorsun.
Evet.
Altındakileri atıyorsun.
Altındaysa eğer onu buzağıya vermiyoruz. Bizim e, difrizde sakladığımız kolostrumlarımız var.
Evet.
Bir önceki doğumlardan kalan fazlalık, iyi kaliteli yirmi beşin üzerinde olan kolostrumlarımız var.
İyi kaliteli olanlarını ayırıyorsun.
Bunları buzağıya veriyoruz.
Anladım.
Buzağıya verirken de e, dört litrelik e, biberonlarımız var. Buzağı ilk doğar doğmaz bu dört litrenin tamamı doludur. Buzağı içebildiği kadar içmesine müsaade ediyoruz.
Yani ilk buzağı kırk kilo da olsa, elli kilo da olsa, otuz beş kilo da olsa dört litre ağız sütü içme isteği varsa bu dört litrenin tamamını veriyorsunuz.
Tamamını veriyoruz.
Peki iki buçuk litre içti, üç litre içti. İkinci ağız sütünü ne zaman veriyorsunuz? Akşam saatlerinde mi yoksa öğlen bir saatiniz var mı?
İkinci ağız. Hayır. İkinci ağız sütümüz buzağı doğumundan ilk sütünü içtikten, kolostrumunu içtikten üç saat sonra ikinci deneme sunuyoruz buzağı için.
İçiyorsa içiriyorsun.
İçiyorsa içiriyoruz. Ee, içmeyen varsa normalde buzağının canlı ağırlığının yüzde onu kadar içmesini istiyoruz ilk dört saatte.
İçmiyorsa peki? Anladım. Yani buzağı kırk kilo doğduysa o dört altı saatlik bölümde bu hayvanın dört litreye yakın ağız sütü içmesi lazım.
Biz bunu evet içmesini sağlıyoruz.
Yani ilk on dakikada veya ilk yarım saatlik süreçte bir iki iki buçuk litre içirdin. Daha sonra geriye kalan altı saatlik dilimde de sen ikinci iki litreyi içirmeyi hedefliyorsun.
Buzağı evet.
Değerli üreticiler, özellikle çiftliklerimizde yapılan en büyük hatalardan biri bu. Mesela sabah buzağı yedide doğduğu zaman ikinci ağız sütünü neredeyse akşam sağımında altıda yedide içiriyor. Peki Ersan Grup'ta bu iş böyle olmuyor. İkinci öğün öğlen saatlerinde, üçüncü öğün akşam saatlerinde tekrardan veriliyor. Tek dikkat edeceğimiz husus şu. İlk yarım saatte ilk öğün, ikinci altı saatlik bölümde de mutlaka ikinci öğünü vermemiz gerekmekte. Peki ağız sütü işlemini bu şekilde tamamlıyoruz Sabri.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla bu işletmede buzağıya ilk üç gün boyunca üç öğün besleme yapıyorsunuz.
Evet.
Çünkü buzağı daha küçük. Bir seferde yoğun miktarda ağız sütü içmiyor ve öğlen saatlerinde acıkıyor.
Doğru.
Siz bunu üç öğüne bölerek üç öğün şeklinde
Buzağı doğumundan üç gün boyu ağız sütü içiyor.
ve ha üç gün boyunca da normal sütten vermiyorsunuz. Ağız sütünden üç gün boyunca vermeye devam ediyorsunuz.
Ağız sütü. Evet.
İstersen şimdiden sonra enjeksiyon şeklindeki aşıları konuşmaya başlayalım. Değerli üreticiler, az önce size ağız sütünün ilk üç gündeki, özellikle ilk gündeki üç öğün verilmesinin öneminden bahsettik. Peki Sabri, bazı buzağlar ağız sütünü içemiyor.
Evet.
Özellikle ilk öğünü içtikten sonra ikinci öğünü içemiyor. Böyle durumlarda nasıl bir yol izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Böyle bir durumlarda normalde biz buzağı doğar doğmaz içebildiği kadar şeklinde söyledik ama bazı buzağlar söylediğiniz gibi ağız içmiyor.
Hiç içmiyor veya çok az içiyor.
Böyle evet. Böyle durumlarda buzağları ilk dört altı saat içerisindeki kolostrumunu alması zorunlu bir ihtiyaç olduğu için böyle hayvanları sondalıyoruz.
Yani mutlaka e, özel bir aparatımız var değerli üreticiler. Bunu veteriner hekim veya medikalcilerden bulabilirsiniz. Bu sondayla e, hayvana içmediği takdirde ikinci öğün ağız sütünü veriyoruz. Tabii bunu veteriner hekim kontrolünde yapıyoruz.
Evet.
Zor bir iş değil, kolay da bir iş değil ama öğrenmesi gereken, uzman bir kişinin yapması gereken bir iş.
Evet.
Şimdi ağız sütü serüvenini böyle atlattık. İlk aşıyla e, hayvanlarımız ne zaman tanışıyor Sabri?
İlk aşıyla hayvanlarımız, şimdi bizim doğumumuz fazla olduğu için günde üç buzağı, evet.
Evet, günde üç buzağı dedik. Ayda da doksan tane buzağı oluyor.
Yani her buzağı için ayrı ayrı bir aşı prosedürümüz çok zor.
Yani birleştirip yapıyorsunuz.
Bunu birleştirip yapıyoruz.
Evet.
Yani ilk aşımızı, ilk aşı kolostrum dersek, ondan sonra hayvan mesela üç günlük oldu.
Evet.
Ee, doğumla birlikte atıyorum günde üç defa oluyor. Bazen yeri geliyor beş altı doğum da oluyor. Bazen bir olduğu da oluyor.
Anladım. Ama ortalama üç ayda da doksana yakın buzağımız var.
Ortalama üç. Yani üç günlük buzağıyla on günlük buzağı arasındaki sayıları.
Yani üç günlük buzağı ile on günlük buzağı bir grup yapıyorsunuz ve ilk aşılamayı burada bildiğim kadarıyla burnun içine uygulanan bir solunum sistemi aşısı var.
Evet. Burun içi. Evet.
Değerli üreticiler, bu son dört beş yılda yaygınlaştı. Özellikle akciğer probleminin, öksürüğün, bronşitin olduğu işletmelerde artık birçok işletmede bunu yapıyoruz. Hayvan üçüncü ve onuncu günlük periyotta ortalama yedinci günde burnun içine uyguladığımız bir aşı var.
Evet.
Bunu yaparak ilk öksürük sebebiyle olan hastalıkların önüne geçmiş oluyoruz.
Önüne geçmiş oluyoruz.
Şimdi ilk aşımızı ortalama yedi günlükken yaptık. İkinci aşı otuzuncu günde uyguladığımız halk dilinde çelerme olan, yani birçok üreticimiz yedili karma, çelerme, bizim veteriner hekim camiasında da enterotoksemi dediğimiz aşıyı mantar aşısıyla birlikte uyguluyoruz.
Halk dilinde bildiğim çelerme aşısı uyguluyoruz. Mantarla birlikte uyguluyoruz.
Evet. otuz günlük oldu. kırkıncı güne geldik Sabri. O zaman ne yapıyoruz?
kırkıncı güne ilk buzağı aşıladığımız solunum sistemi enfeksiyonlarına karşı koruma amaçlı aşıladığımız burun aşısının bir başka versiyonu, o da solunum sistemine etkileyecek e, dörtlü bir aşımız var.
O burun aşının aynısının dörtlü karma ayrı bir aşı var.
Dörtlü karma ama onun solunum sistemi aşısı.
Solunum sistemi aşısı. Evet.
Ama bu dörtlü karmayı yalnız kullanmıyoruz. Onun yanına iki tane daha farklı etkende olunan, bu da daha çok bakteriye yönelik hastalıkları önleme amaçlı kullandığımız bir başka ikili aşıyla, yani hayvanı toplamda altı etkenli bir karma aşıyla solunum sistemine yönelik aşılamış oluyoruz.
Evet. Tabii bunun tamamı solunum sistemini ve diğer e, viral etkenleri de içiyor ama asıl ağırlık solunum sistemini etkileyen ikinci aşı.
Solunum sistemi.
Değerli üreticiler, bu üç on günlükken uyguladığımız aşının Benzeri olan, yani hemen hemen aynısı olan ama enjeksiyon yani iğne şeklinde uyguladığımız bir aşı. Bunu da kırkıncı gündeki buzağlara uyguluyoruz.
kırkıncı günde yapıyoruz.
Şimdi ellinci gün oldu. otuzuncu günde uyguladığımız yedili karma, çelerme aşısı ve mantar aşısının ikinci rapeli dediğimiz, yani tekrarı olan aşıyı yaklaşık yirmi gün sonra buzağı elli güne yaklaştığı zaman tekrardan yapıyoruz.
Çelerme, rapeli. yirmi gün sonra. Rapelini yemiş oluyor.
altmışıncı gün olduğu zaman da kırkıncı gündeki evet solunum sistemi aşısının aynısını tekrarlamış oluyoruz.
kırkıncı gündeki yaptığımız solunum sistemi aşısını tekrarlamış oluyoruz. Evet.
Peki buzağımız altmış günlük oldu Sabri.
Evet.
Ee, bundan sonra bildiğim kadarıyla şap aşısını uyguluyorsunuz. Şap aşısı hayvana ortalama kaçın, kaç günlükken uygulanıyor?
Şap aşısını ortalama e, hayvanın sekseninci gününe geldiği zaman seksen günlükken şap aşısını uyguluyoruz.
İlk şap aşısını uyguluyoruz.
İlk şap aşısını seksen günlük buzağlarımıza uyguluyoruz.
Tabii burası çok büyük bir işletme. Şap aşısı size kendiniz geliyor ve sizin kendiniz uygulaması gerekmekte.
Evet.
Diğer üreticiler maalesef bunu her altı aya bir veya dört aya bir tarım ilçe aracılığı yapıyor ama bu denli büyük işletmelerde biz kendi stoğumuzda bulunan şap aşısını buzağa seksen günlük yaşta yapıyoruz ve yüz günlük olduğu zaman rapel dediğimiz <clears throat> evet yani rapel dediğimiz ikincisini yapıyoruz.
Evet. Rapelini yapıyoruz. Yani ikinci şap aşısını yapıyoruz.
Ve yine Türkiye'de yoğun bir şekilde maalesef e, karşılaştığımız Brusella aşısı var.
Yaygın bir olan.
Brusella aşısını biz üreticilerimize mutlak surette öneriyoruz. Bazı üreticilerimiz unutuyor ama bunu kesinlikle tarım ilçedeki memur arkadaşlarımızla birlikte yapmaları lazım. Bu işletmede Brusella aşısı kaçıncı gün yapılıyor Sabri?
Biz Brucella'yı buzağı yüz yirminci günlüğe geldiği zaman dört aylıkken Brusella aşısını yapıyoruz.
Yani dört aylık olduğunda. Evet. Ee, bu aşının hem enjeksiyon olanları var hem de tarım ilçenin yaptığı göz damlası aşısı var.
Göz damlası var. Biz biz işletmemizde enjeksiyon olarak uyguluyoruz.
Evet. Yani bunun hem göz damlası hem enjeksiyonunu da uygulayabilirsiniz değerli üreticiler. Ee, sizler tarım ilçedeki veteriner hekim aracılığıyla mutlaka hayvan dört beş aylık olduğu dönemde göz damlasından göz damlası olarak uygulanan Brusella aşısını uygulaması gerekmekte.
Evet.
Peki bu serüven altı aya kadar bu şekilde aşılama protokolümüz oldu.
Bu serüven altı ay değil de.
altı aydan sonra buzağı tohumladık, gebeleştirdik. Yaklaşık bir, bir yıllık süreç geçti. Yani hayvan on altı on yedi aylık oldu. Bildiğim kadarıyla sen bu uyguladığın aşıların tamamını altı ay sonra aynısını hatırlatma dozu olarak tekrardan gebe düvelere uyguluyoruz.
Evet.
Yani az önce saydığımız tüm aşıların hepsini ortalama altı ay sonra tekrardan birer doz olacak şekilde hatırlatma dozu uyguluyorsun.
Aşısına göre değişir.
Buzağlarımız büyüdü, gebeleştirdik ve ortalama yedi aylık gebeliğe ulaştı. yirmi iki aylık yaşa geldi. Bildiğim kadarıyla doğumuna altmış gün kalan gebe düvelerimize bir aşı uyguluyoruz. Biraz bundan bahseder misin?
Doğumuna altmış gün kalan hayvanlarımıza hem altmışta ve hem de otuzuncu gün, yani son son altmış gün kala ve son otuz gün kala hayvanlarımıza Rota korona özellikle ishaller için,
Yani doğumuna altmış gün kala, evet. Yani buzağların ishal olmasın diye, yani buzağı ishal olmasın diye anneye doğumuna altmış gün kala ve otuz gün kala iki kere bir aşı yapıyorsun.
buzağların ishal olmaması için anneden otuz gün kala iki kere aşı yapıyoruz. Ve bu aşının yanında sadece aşı da yapmıyoruz. A D E vitamini ve selenyum dediğimiz preparatları da aşıyla birlikte uyguluyoruz ki hayvanın bağışıklık sistemini daha fazla güçlendirelim.
Bağışıklık sistemini. Yani e, halk arasında ademin ve yeldif dediğimiz ve diğer isimleri de olan aşıları siz doğumuna kırk elli gün kalan hayvanlara uygulayarak hem bağışıklığının güçlenmesini hem de sağlığının daha iyi olmasını sağlıyoruz.
Evet. Evet.
Bu şekilde bir buzağının doğumundan bir sonraki buzağının doğumuna kadar yaklaşık yirmi dört aylık bir süreç geçiyor. Ersan Grup'ta aşılama protokolleri bu şekilde değerli üreticiler. Evet, annemiz doğum yaptı, artık yoluna bir süt ineği olarak devam edecek. Şimdi Sabri, süt ineğinin aşılama takviminden hızlıca bahsedecek olursak, bu az önce saydığımız tüm aşıların her altı ayda bir tekrarını, hatırlatma dozunu süt ineklerine yapıyoruz.
Hatırlatma dozu şeklinde uyguluyoruz. Evet.
Ve yine burada unuttuğumuz bir aşı var, mastit aşısı. Biraz ondan bahseder misin?
Mastit aşısını da biz sağmal ineklerimize dört ayda bir uyguluyoruz.
Yani her dört ayda bir tek doz olmak üzere mastit aşısını ineklerimize yapıyoruz.
Tüm sürümüze, e, ineklerimize yapıyoruz.
Ee, peki bazı işletmelerde bu altı aya bir, siz de dört aya bir tercih ediyorsunuz. Bu tabii işletmedeki inek yoğunluğuna veya mastit durumuna göre değişiyor ama biz bu işletmede her dört ayda bir mastit aşısını uyguluyoruz.
Değişiyor. Mastit aşısı uyguluyoruz.
Peki mastit aşısını buyur Sabri.
Aynı zamanda lafınızı bölüyorum. Aynı zamanda az önceki aşı takviminde belirttiğimiz üzere bu hatırlatma dozlarını altı ayda bir yaparken aynı zamanda gıda zehirlenmesine yönelik bir aşımız da var.
Evet. Ha, evet, onu unuttuk. Botulismus aşısı.
Botulismus aşısı. Bunu da altı ayda bir yüz seksen gün, yani altı aylık ve üzeri tüm hayvanlarımıza uyguluyoruz.
Evet. E, değerli üreticiler, özellikle e, Göller bölgesi dediğimiz Isparta, Burdur bölgesinde, Antalya bölgesinde, Denizli bölgesinde hatta e, büyük paketlerin içinde olan yılan, kaplumbağa, kirpi gibi e, canlıların ölerek paketin içinde kaldığı vakalar oluyor.
altı ayda bir.
Burada bu hayvanların gıda zehirlenmesi olarak adlandırılan botulismus aşısını mutlaka altı ayın üzerindeki tüm hayvanlara altı ayda bir olacak şekilde uygulamasını yapıyoruz.
Tüm hayvanlarımıza uyguluyoruz. Uyguluyoruz.
Değerli üreticiler, Ersan Grup'ta hayvanlardaki aşılama protokolleri bu şekilde sonlandırmış olduk. Sabri, bizleri ağırladığın için tekrardan teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Sizlerin de ağzına sağlık. Değerli üreticiler, hayırlı ve bereketli günler dilerim. Allah'a ısmarladık.